Bir romanda okumuştum.
Diplomat olacaksan yüksek tahsil yapmak mecburiyetindesin Cem.
Cem Karaca filminin galası var efendim.
Siz kabul etmeseniz de ben bu memleketin sesi olacağım.
Sevgili Cem Karaca tarzıyla, sanatıyla, duruşuyla, görüşleriyle Türkiye'ye çok çok özel bir yer bıraktı.
Orası benim vatanım. Orası benim toprağım, anladın mı?
Filme dair anlatacak o kadar çok şey var ki Cem Karaca'nın gözyaşları meğer boşuna değilmiş.
Baba ne zaman geleceksin?
Durdu zaman.
Merhabalar, selamlar, iyi akşamlar. Atatürk Kültür Merkezi'nden herkese selamlar, sevgiler. Bugün yirmi iki Ocak Pazartesi iki bin yirmi dört, muhteşem bir yer burası. Atatürk Kültür Merkezi. Taksim'deyiz ve muhteşem bir gecedeyiz. Bugün Cem Karaca filminin galası var efendim. Galadayız.
Bak sen hiç canını sıkma.
Durdu dünya, girdim.
Biz bunun da üstesinden geliriz seninle.
Gerçekten ilk duyduğum andan itibaren bu filmi, bu galayı dört gözle bekliyordum. Biliyorsunuz haberciler olarak yakından takip ediyoruz. Türk müziğine, Türk sanatına, özellikle de böyle kilometre taşı isimlerin hayatını anlatan kitaplar, belgeseller, filmler benim için çok önemli. O yüzden onlarla ilgili her gelişmeyi gerçekten yakından takip ediyoruz. Atatürk Kültür Merkezi tıklım tıklım adeta bir zamanda yolculuk var. Neler var efendim? Şimdi her detayı sizinle paylaşacağım. Şu anda merdivenlere çıktım. Bakın buradan giriş alanı nasıl görünüyor? Bakar mısınız? Işıl ışıl o Atatürk Kültür Merkezi'nin dünyayı andıran büyük yapısı çok güzel. Her tarafta Cem Karaca filmiyle alakalı afişler var. Sevgili İsmail Hacıoğlu muhteşem bir performans sergiledi. Davetliler gelmeye başladı. Gerçekten <clears throat> beni belki de elli kişi aradı. Bilet var mı, bilet var mı, davetiye girebilir miyiz diye. O süreci yönetmek de harbiden çok zor. Çünkü bir şekilde buralara geldiğimiz belli olunca herkes soruyor. Şimdi aşağı doğru inelim efendim. Tabii bir basın ordusu var girişte. Bütün oyuncular orada olacak ve filme dair görüşlerini paylaşacaklar.
Gözümü ayırmadan.
En iyisi bizimkilerin de haberi olmadan bu işi daha fazla uzatmamak. Boşanmak istiyorum Cem.
Filmle ilgili yorumunu merak ediyorum.
Abi daha izlemedim.
<laughs> Sen izlemedim diyorsun da bütün senaryoyu okumuşsundur.
İzleyince artık yorumumuzu göz gezdirdik de bakalım izleyince.
<laughs> Eyvallah babacığım, görüşürüz. Teşekkürler. Bakın filmdeki en özel kesitlerden birisi Altın Mikrofon yarışması ve ona dair çok özel bir sahne var. Şöyle tekrar gösteriyorum. Film izleyenler burayı görecek efendim. Altın Mikrofon yarışmasının olduğu muhteşem bir sahne.
Evet, röportajlar artık başladı efendim. Siteler, ajanslar, herkes basın toplantısı telaşında ve filme dair görüşler alınıyor. Oyuncular artık yavaş yavaş geliyor efendim. Evet, alt katı iniyoruz ve ambiyansı görmeniz lazım. Gerçekten zamanda yolculuk diyorum. Görünce şaşıracaksınız. Her tarafta kostümler var, kıyafetler var. O dönemi anlatan çok özel objeler var. Bakın tıklım tıklım. Şimdi size kıyafetleri göstereyim. İşte filmde o dönemi altmışlı yetmişli yılları anlatan çok özel kostümler. Kusura bakmayın. Bakar mısınız şu tarzlara? Muhteşem değil mi? Cem Karaca'nın biliyorsunuz tarzı, kıyafetleri, sahne kostümleri gerçekten olağanüstü. İşte o dönemi anlatan bütün kıyafetler burada bu şekilde sergileniyor. O kıyafetler, kostümler kim bilir hangi albümden, hangi konserden, hangi sahneden akıllarda iz bıraktı. Bakar mısınız efendim? Gerçekten bir dünya starı sevgili Cem Karaca. Tarzıyla, sanatıyla, duruşuyla, görüşleriyle Türkiye'ye çok çok özel bir yer bıraktı. Filmin başlamasına yaklaşık bir saat var. Dediğim gibi bu filmi izlemek isteyen çok sayıda insan var. Ve herkes basın camiasında böyle filmlerle alakası olan birçok kişiye ulaşmaya çalıştı, yer almaya çalıştı bu filmi izlemek için. Ama tabii sınırlı bir davetiye listesi vardı. Şöyle gösteriyorum. Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim.
Türkiye'nin en iyi muhabiri, en iyi.
Estağfurullah. Onun için gelmedim ben buraya. <laughs> Cem Karaca'nın filmini gerçekten aylardır bekliyordum.
Ya, ya aylardır bekliyoruz. Hatta belki yıllardır bekliyoruz. Gerçekten bu akşam çok keyifli bir film izleyeceğiz. Ve ne diyoruz?
Değil mi?
Sinema, sinemada izlenir.
Aynen öyle. Aynen.
Aynen. Çok başarılı bir iş olacağına eminiz. Haydi bakalım diyoruz.
Görüşmek üzere.
Efendim en güzel yerdeyim. Şimdi sevgili Aytaç Can'la birlikteyim. Aytaç abi, yorumunu merak ediyorum.
Merhaba İbo'cum.
Filmle ilgili ne diyorsun?
Valla biliyorsun filmi sağ olsun bizim Ceren dört beş defa haber yaptığı için aslında <laughs> çok hakimiz filme. <laughs> Hatta her sahnesine ya da Cem Karaca ile ilgili o suratında o Amerika'ya gidiş gelişler, onlara kadar her şeyi biliyoruz. Bence çok güzel bir film olacak. Başroldeki İsmail e, birebir benziyor.
Aynen, İsmail Hacıoğlu.
En, en azından işte izlediğimiz o fragmanlardan görüyoruz. Çok başarılı zaten. Bence izlenmesi gereken filmlerden biri olacak.
Bir şans daha ver. Çok güzel olacak.
Şimdi son yıllarda biliyorsun abi böyle kilometre taşı dediğimiz, yani e, sinemada, müzikte gerçekten çok büyük ustaların artık hayatını anlatan filmler ortaya çıkıyor. Ben şahsen çok mutlu oluyorum. En azından bir şekilde ortaya çıkıyor ve kalıcı oluyor. Sen ne düşünüyorsun abi?
Bence de şimdi hani bir doksanlar var, çok popüler, işte seksenler, yetmişler, biz o kuşakları bildiğimiz için bence bizim çocuklarımız ve bizden sonraki dönemlerin de o kuşakları bilmesi gerekiyor. O yüzden bence de işte Cem Karaca çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Mesela Barış Manço, Bülent Ersoy'un bile yapılacağını söylüyor.
Aynen.
Çok önemli isimler. Bunları herkesin tanıması gerekiyor. O yüzden destekliyoruz bu konuda.
Kesinlikle öyle. Dün haberini yaptık. Sevgili merhum sanatçımız Kayahan'ın kızı Beste Açar'la röportaj yaptık. O da işte Kayahan'ın hayatını anlatan bir film olacağını söyledi. Bunu da şu cümlelerle özetledi aslında. Bütün gençlerin tanımasını istiyoruz, kalıcı olmasını istiyoruz. Kayahan bir kültür mirası dedi. Zaten Cem Karaca da o şekilde. Aslında son derece önemli işler bunlar.
E, Kaya'nın şarkılarını söylüyoruz. İşte görüyorsun geldiğimizde iki günde, üç günde bir dinliyoruz.
İçimde hatıralar delik deşik, mektupları okudum seçip seçip.
Gerçekten yüreğe dokunan şarkılar.
Aynen öyle.
Şimdi bu zamandaki sanatçılar evet tamam onları da seviyoruz, destekliyoruz, takdir ediyoruz ama hani eskinin şarkıları bambaşka bir şey.
Aynen.
O şarkıları biz unutmayalım, çocuklarımız unutmasın, ondan sonra gelecek olan nesiller de unutmasın.
Unutulmaması lazım.
Gerçekten çok önemli.
Aynen öyle. Kesinlikle çok önemli.
Hepsi anlamlı, hepsi kalbe, yüreğe dokunuyor.
Ve en önemlisi ne biliyor musun abi? Bence yeni sanatçıların deyip onların böyle eski eserlerini harmanlayıp yeniden bir yolculuğa başlaması.
Değil mi?
Yani onların eski şarkılarıyla, eserleriyle yeniden bir popülerlik kazanıyorlar.
Bence dinlemeliler. Onların tüm şarkılarını dinlemeliler. Bak bu arabesk de olur, pop da olur, Türk sanat müziği de olur.
Aynen öyle.
Hiç önemli değil ama yani fırsat bulduklarında abi Kayahan'ı dinlesinler, Barış Manço'yu dinlesinler, Cem Karaca'yı dinlesinler.
Aynen.
Varsa, bilebiliyorlarsa bunların hikayelerini araştırsınlar.
Kesinlikle öyle.
Bilsinler, dinlesinler ve belki feyz alırlar.
Aynen öyle.
Şarkılarına onlardan bir iki kelime de eklerlerse çok güzel olur diye düşünüyorum yani.
Kesinlikle öyle. Gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Her tarafta bir ünlü var. Bakın şimdi karşı tarafı göstereyim size. Tam karşımızda sevgili Nuri Bilge Ceylan. Tam karşımızda yönetmen dostlarıyla, oyuncu dostlarıyla sohbet ediyor.
Evet evet çok değerli. Çok değerli.
Gerçekten çok değerli isimler var. Çok mutlu oldum ben. Katılım çok iyi. Çekmeye devam edeceğiz.
Ama büyük bir üstad değil mi Cem Karaca?
Evet, kesinlikle aynen öyle.
Yani Geçmişi, tarihi, siyasi görüşü, yaşantısı, ne bileyim evliliği, o e, işte altın mikrofonda herkes belki <laughs> birinci geldi diye düşünebilir bu sahneyi gördüm ama aslında orada ikinci geldi ve ondan sonra bir kariyer adımı attı.
Karizması. Değil mi? Aynen öyle. Evet. Değil mi? Evet.
E şimdi bunları da biraz araştırıp bakmak lazım. O yüzden önemli işte, o yüzden de insanlar ilgi gösteriyor, merak ediyor ve geliyor tıklım tıklım.
Aynen öyle.
Gerçekten de Atatürk Kültür Merkezi'nde oldukça kalabalık. Yine atsanız yere düşmeyecek gibi yani.
Aynen öyle.
Herkes merak ediyor.
Gezmeye devam ediyoruz efendim.
Devam.
Görüşmek üzere Aytaç abicim, saygılar.
Bay bay, bay bay.
Efendim her galanın gerçekten büyük emekçileri de sizlersiniz. Valla gerçekten emeğiniz çok güzel, çok kıymetli, çok kutsal. O yüzden ben kendi adıma sonsuz teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yoruluyorsunuz.
Biraz yani normal. Rica ederim.
Kolay gelsin, teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Kolay gelsin, emeğinize sağlık. Teşekkürler. Valla her tarafta bir sağlam isim var. Cavit Berkay burada, sevgili Cavit Bey. Evet, büyük, evet alkışlarla bütün oyuncular, bütün film ekibi şimdi salona giriş yaptı. Herkes sahneye çıkıyor şu anda.
Gerçekten emeğinize sağlık, ayağınıza sağlık, mesainize sağlık. Umarım her film için bilet alıp o filme gidip izleme özenini gösterirsiniz. Tabii tabii. Baktığın zaman beleşçi tayfa gibi duruyor ya. Abi bir dakika, Türk sinemasını kurtarıyorum ama burada. Efendim çok özür diliyorum. Affınıza sığınarak bazılarımız için altı aylık serüven oldu. Bazılarımız için bir yedi sekiz haftadan ibaret. Umarım izledikten sonra bir ömürlük bir film kalır size. Çok teşekkür ederiz. İyi seyirler olsun.
Ben çıkışta bir şapka veya sepet, gönlünüzden ne koparsa içine atın diyecektim ama toparlayınca ayağınıza sağlık, film sizin artık. Bu saatten sonra biz ne desek yalan.
Biz bu hatıraya, bu aziz hatıraya, bu kıymetli geleneğe, bu büyük sanatçıya layık olmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar. Gerisi benim adım Hıdır, elimden gelen budur, değil mi? İyi seyirler.
Efendim hoş geldiniz. İnsan kaybolmadan kendini bulamaz. Bu filmin tek cümleyle özeti budur. Cem Karaca'nın kendisi de, özeti de şahsi olarak Mehmet Karaca'yı oynarken, babasını oynarken, adını Muhtar Karaca olarak vermiş bir insan olarak ve kadim bilgilerden dolayı önünü açarak insan
Film bitti. Muhteşem ötesi. Muhteşem ötesi bir film. Herkes ayakta şu anda.
Durdu zaman, durdu dünya, girdi içeri yavrucak. Durdu zaman, durdu dünya, girdi içeri yavrucak. Öylece baka kaldım, gözümü ayırmadan.
Muhteşem bir andı. Ahmet Karaca ile İsmail Hacıoğlu İşçisin Sen, İşçi Kal şarkısını okurken hologramla Cem Karaca sahneye çıktı. Gerçekten herkesin tüyleri diken diken oldu. E, dakikalarca herkes ayakta alkışlıyor.
İşçisin sen işçi kal ki dedi.
İbo'cum muhteşem bir gece yaşadık.
Evet, bir filmi daha bitirdik.
Bir, bir filmi daha hakikaten e,
Bir filmi daha bitirdik. Muhteşemdi, olağanüstüydü. Vallahi herkesin tüyleri diken diken oldu.
onca İstanbul. Aha.
Cem Karaca'nın gözyaşlarını mutlaka izleyin, mutlaka izleyin, mutlaka izleyin. Bakın Atatürk Kültür Merkezi burası.
Dur şu yüksek, gel şu yükselin yanına.
Tıklım tıklım ve eminim bütün sinema salonları da aynı şekilde tıklım tıklım olacak. Süper, harikaydı vallahi.
Tebrik ederim Cem Bey. Kendinize çok mühim bir gaye belirlemişsiniz.
Bak, bir kez daha dinle. Bir şans daha ver.
Evet, filme dair anlatacak o kadar çok şey var ki Cem Karaca'nın gözyaşları meğer boşuna değilmiş. Muhteşem şekilde beyaz perdeye aktarıldı. Muhteşem bir hikaye, harika bir senaryo. Film ekibi şu anda davetlilerle sarılıyor, tebrikleri kabul ediyor. Tabii ki gözyaşları var. Şöyle göstereyim efendim. Yani film biteli yarım saat oldu ama herkes burada. Çok duygusal, çok gözyaşı aktı biliyor musunuz? Tüyler diken diken oldu. O en can alıcı şarkılar, türküler, eserler okundu. Çok güzeldi be. Muhteşemdi. Cem Karaca'nın gözyaşları mutlaka izleyin diyorum. İlk fırsatta izleyin. Harikaydı her şey.
Yapma. Ben muhtar Cem Karaca'yım. Ve bu ülkeye, halkıma karşı sorumluluklarım var.